Merhaba sevgili çocuklar, K E V Uluslararası Dijital Platformu'na hepiniz hoş geldiniz. dördüncü sınıf matematik serimize tam gaz yolumuza devam ediyoruz. Sevgili çocuklar, şimdiye kadar birbirinden güzel harika sorular çözdük. Artık sorularımızı biraz daha geliştiriyoruz. Çok güzel bir problem sorusu diyebilirim, mantık sorusu diyebilirim, güncel hayat sorusu diyebilirim. Yani bunların hepsinin karışımı olduğu bir soruyu bugün sizlerle birlikte hallediyoruz. Hemen sorumuza bakacak olursak. Bir rafa yetmiş iki tane çikolata kutusu ve yüz tane sakız kutusu veya kırk iki tane çikolata kutusu ve yüz elli ta-, yüz elli tane sakız kutusu sığabiliyor. Acaba bu rafa kaç tane çikolata kutusu sığar? Şimdi sevgili çocuklar, öncelikle şunu yazalım. Bu rafa yetmiş iki çikolata ve yüz tane sakız. Aynı zamanda bunun yerine şunu yapabilirmişiz. kırk iki çikolata, yüz elli sakız. Bu şekilde bir sıralama yapabiliyormuşum. Bana diyor ki sakız olmasın, sadece çikolata kutusu kaç tane sığar? Şimdi ben bu iki tanesini incelemem gerekiyor. yetmiş iki çikolata yüz sakız, kırk iki çikolata yüz elli sakız. Burada yetmiş iki çikolatadan kırk iki çikolataya düşmüş. otuz çikolata azalmış değil mi? otuz çikolata azaldı. elli sakız kutusu arttı. O zaman ben burada şu mantığı yürütebilir miyim? Ben otuz çikolata kutusunu alıyorum. Yerine elli sakız kutusu koyuyorum. Hocam o zaman burada mantığım şudur. otuz çikolata kutusu büyüklüğü diyelim. Hani yan yana koyacağım ya, rafın uzunluğu sabittir. Eşittir elli tane sakız kutusu hocam. elli sakız kutusu otuz çikolata ise ben bu ifadelerden herhangi birini ele alacak olursam ben şunu kullanmak istiyorum. yetmiş iki çikolata yüz sakızdı. Burada sakızlar yerine eş olarak kaç çikolata kutusu koyabilirim ona bakalım. Şimdi hocam elli sakız kutusu otuz çikolata kutusu ise yüz sakız kutusu yerine kaç çikolata kutusu koyabilirim? elli sakız kutusunun iki katı değil midir? O zaman iki katı kadar çikolata kutusu, yani altmış çikolata kutusu koyabilirim sakızlar yerine. E zaten yetmiş iki çikolata kutusu da koyulabiliyordu.
O zaman yetmiş iki artı altmıştan yüz otuz iki çikolata kutusu koyabilirim. Sevgili çocuklar, hocam diyorsunuz ki ya burada yaptınız da buradan da olmaz mıydı hocam? Buradan da olurdu. Bak mesela ne diyor? yüz elli sakız ya. Şimdi ellinin üç katı. O zaman doksan tane çikolata kutusu gelecekti. E zaten kırk iki vardı. kırk iki artı doksandan buradan yine yüz otuz iki çikolata kutusunu elde ederdim. Her halükarda yüz otuz iki çikolata kutusu sığar. Cevabımız B seçeneğidir. Çok güzel bir soruydu. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi çalışmalar dilerim.